Evet sevgili takipçilerim. Şöyle yufkamızı pişirdik. Belki bu videomu ayrı da atabilirim. Bazlama videosu olarak da.
Evet, evet.
Hatice'm dur. Çevire dursana sen, şu bir taraftan sana vereyim. Şimdi şöyle hamurumuzu Emine yoğurdu biz buradayken, ekmek pişirirken. Hamurumuzda ne var Emine? Kısaca bir anlatıver.
Mısır unu, birinci un, ondan sonra
Evet. Hı.
Sabahtan bari
maya, tuz, su. Başka bir şeyimiz yok.
Hı.
Gidip de iş yerine deme kalma.
İnşallah Allah'ın izniyle çok güzel.
Kepek unu da koydun mu içine?
Yok, mısır unu koydum.
İş yerine gidip
Mısır unu mu koydun?
Evet, mısır
deme dedi.
Ha.
unuyla güzel oluyor.
Ağzına kaçırması
Ha.
Onu demek istiyorum.
şey etme lan şimdi.
Evet. Sanki kepek unu varmış gibi değil mi şeyde?
Bir şey bir de yardım ediyor dedi.
Evet, evet.
Ha.
Ama öyle değil işte.
Ama mısır unundan sanırım.
Mısır unu. Ne diyoruz, başında bir iş var abi.
Ha. Biz koymuyoruz mesela mısır unu.
Kullanıyor diyorsun sen.
Aslında azıcık eskiden annem koyardı, çok az da olsa.
Saniye dedi ki şey dedi saniye.
Evet. Bir
Böyle dedi yıkarlarmış
Hı.
sebep köyden getiremedik.
dedi
Onun için koymadım.
Allah tut yakala.
Kim yıkayacakmış?
<laughs> Vallahi her yerde un oldu. Biraz una çok belendik bugün. Una çok belendik bugün. Bismillahirrahmanirrahim. Ekmek düşmüş.
Emine, Emine kızı.
Hayret bir şey ya.
Evet. Şimdi közüne sallayacağız ama bunun demiriniz var mı? Közde neyle sallayacağız?
Valla közü sallamıyoruz da orada taş koy, taşın üstüne koyuver.
Emine?
Şurada taşlarda.
Taşın üstünden mi çevirelim? Tamam.
Şey nerede var?
Ben çıkıyorum. Azıcık hamuru yoğuracağım.
Yok yok iyi. İyi.
Ben de açık bir şey yapacağım.
Biz şey gidelim hemen bir an.
Börek yapacağım. Acık bir şey yapıp dağıtacağım. Acık da börek yapacağım akşama kendimize. Işin hamuru yoğuracağım.
Ver.
Burada mı yapacağım?
Evde kendime.
Mayısı da Burada sabahtan mayası mı?
Ha, hindi hemen gelir oraya mayalarım. Ezan yeni okunuyor.
Dur. Hemen böyle böyle çevir, tamam?
Mayan var mı? Var var.
Tamam ver.
Yani şey gibi çevirme. Hani yufka gibi.
Yukarıda var. Benim ev burası.
İki daha çevir, ondan sonra tersini çevirmen istedim.
He, bir yerde olsa işte dedim ben de ev
Okey?
Okey, okey
dedi.
Bak hadi tersini çevir de bir döver.
cancağızım.
Çayıma demedi, kadıncağız
Daha olmadı o canım.
Ama olmuş, çevirelim.
da yeni Yoğurt yedi.
Olmadı ama işte bak.
Çayıma demedi Hamdi.
Çevirmeyen mi? Biz böyleyken orada
Çevirmeseydin canım.
Hadi bakalım.
kızartırız.
Yok, kimse ağzını kaçırma.
Yok bak iki daha bitsin böyle çocuğum.
Tam sesi
Ay,
Öyle mi?
Hamdi.
Abi çocuğum, tamam çocuğum.
çocuğum.
At, at onu da atayım.
Çocuğum nereden çıktı? Şunu bir peçeteyle silseydik ya.
Şey bir de şey güzel oluyor, güzel.
Kız çocuğum nereden çıktı?
Neyi peçeteyle
Gökhanlar
Hani baba
sileceğim?
isteyebilirsin.
Ha elle şişi şişi.
çay Emine de baktı da olsa
Kararlığı vurmasın diyeceğim.
Gökhanlar isteyin.
gitmedim bak.
Evet.
Hadi sen olsun bu olsun hani şey etme ben gitme.
Siyahlığı diyeceğim.
Ana benim şey içerisinde de yanmış oldu.
Sen olsa gitme diyorum hani. Kadın bir kalkışma gidiyor, kadın maşallah.
Yanlış mı?
Evet, yetecek her yere.
Şunu şöyle yuvarlak çevir.
Çıkıp konuşmuyor, yanına gel.
Ver ver çöpe atıverin.
Nereye? Ha, ateş var işte ya burada.
Domatı yine olsun yarın.
Yanmış mı kız?
Az yanmış gibi.
Bakarız kız, bir yanmadıysa yersin.
Gitme dedim de.
Karnın dolmaz mı?
Neyse gari bir pijama borçlusun gari Emine.
Vallahi bir pijama borçlu.
<laughs>
Ay kulağım çınladı gitti.
Şimdi şunu bir sağına soluna bak canım.
Cancağızım ben bildiğim gibi çevirelim mi?
Çevir ama kıpkırmızı yap, tamam mı?
Tamam cancağızım, yanmazsa.
Şimdi kavga etmeyelim, belki beni götürecek olursun.
<laughs>
Yolda bırakırsın.
Bizde şey olur, demirle öyle az
Biliyorum da burada demir yok ki. Geçen Emine'nin buraya taş koydum dinle. İki tane taş koydum hatta şu kıyılarını da kızarttırdım.
Evet.
Bak oraya bir de taş daha koysan şey de yapabilirsin. Ne onun adı? Üçgen. Ucunu.
Izgara olacak aslında biliyor musun?
He?
Izgaraya şey yapıyorlar bunu.
Eme'de ızgara ne arar böyle işte.
He.
Var da işte bize ben köye de şey yaptım. Bana öyle kalmış o.
Şey ızgaranı közün üstüne koyuyor, ekmeği de üstünde fırlandırıyor. O zaman çok güzel bir şey közde.
Köyde çalındı dediydin ama sen onu ya hatırladın.
Canım mı?
Yalan. Aha. Sesini böyle sadece.
Heh.
Emine. Kız. Burada iki iş yapacaksın diye de kadına baş uzanma. Senin salak hemen onundan bu.
Verecek.
Hı. Aha verirsin sen. Güzel oldu. Az bir yeri kaldı değil mi? Şuna bir baksana. Şuna.
Mesela minik yaptım ya.
Şuna bakalım mı?
Ben şöyle köze salladım mıydı daha çok hoşuma gidiyor da ama şey yanar bir yok.
Tamam. Bir taş daha koy istersen sana kolaylık olsun. Şura bir taşı daha koysan sana çok rahatlık olur. Hemen duvara atma buradan konuşuyor ama. Bizim atma gibi bunu şöyle hemen duvara atmam.
Şunu fazla şey yaptım güzel.
Emine, Emine beze bitti mi? Küçük küçük mü dökeceğiz? Bunu nasıl edeceğiz?
Hı? Hı hı.
Bak hadi bunu bir parçalayı versene. Önce bezeyi dök parçalı. Abi ben çıkarmak istemiyorum. Beze dökü de böyle
Emine sen güzel çevirdin bunu gel. Benimki pek tam olmadı. Gel.
Gel onu getirelim.
Gel.
Getirebilir misin?
Ben onu yapamam ya.
Sen gel sen.
Ben zaten yapamam Emine'ye gidip.
Yenge bunu yapar mı?
Hatice sen güzel bir şey gel.
Hı? Ha yazayım ben. Ben ne yapar?
Ben yazarım sen gel.
Ben yazayım.
Kız ben de yazmasını severim gel.
Çevir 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 çevir.
Çevir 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 deme gel.
Çevir çevir.
Gel değişelim gel.
Hadi hadi yürü.
Gel hemen hemen gel.
Hadi hadi.
Sen güzel çeviriyormuşsun gel.
İyi.
Gel kız.
Geçti bunu pazarı can.
Geçmez o Bolu'nun pazarı daha yeni başlıyor buraya gel.
<laughs>
Daha yeni başlıyor.
Yağ döküyor tam
Nereye gidiyor?
Hadi hadi devam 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 ki.
Bu kadar götür bir
Gel kız çevirme.
Bu süsümü silmiyor yapayım.
Kaç tane döktün?
Hatta iki dök.
4 tane çıkar 5 tane.
O yok var işte.
Beş oldu değil mi? Bayağı var ki.
Olur.
Boşalt oldu.
Ha?
Şey aldım biliyor musun?
Ne?
Bir divan fakir aldı ya onu ben dedim bana. Mustafa dedim.
Hı?
Geçi dedim ben boşa dedim ben de. Şey aldım bir tane dedim ben dedim Mustafa bir dedim. <laughs> Mustafa dedi bile ben. İstersen hepsini al bir daha ben dedim.
Emo, Emo bu ne? Emo. İp mi çıkarayım mı yoksa?
Bir bak bakalım bilmiyorum.
Değil değil morlukmuş. Nereden bulaştı? Mor.
Şimdi Mustafa dedi ki istersen hepsini al git. Bir de bana dedi içiye gösterme dedi ben Mustafa.
Biriniz buraya gelin ya.
Dur Mustafa. Sakin ol, sakin ol.
Yetişemiyorum.
Mustafa dedi bak içi boş dedim ben de biliyorum. Bak içi
Sakin ol diyor hepsine.
Şuna bir baksana
altına şey varsa dedi şey etmiş.
Ne boşluk yerine atıyor, sakin ol diyor
2 dakika dur anne dur.
Bir daha benim baksın güzel dedi benim dedi.
ya.
İstersen hepsini al git dedi.
Sakin sakin.
Sakin sakin diyor, dolduruyor.
Bak sabah olan kavga etmedik.
Yandı mı yandı diyor. Çiğ kaldı mı çiğ kaldı diyor.
Tam gidecek bak. Şunu tersini çevir. Ben tutuyorum. Evet.
Bak.
Okey. Okey. Olacak. Korkma.
Okey okey diyor.
Hadi gitti bakalım ben bu şey etmiyor.
Ben ende kızart.
Karı zaten yandı ya.
Bak ben bunun üstünde kızartırım. Biz yanında buralarını kızartırım o.
İşte gel onlarını kızart sen gel.
Hayır olsun devam.
Ben edemeyen gel.
Devam ki.
Kız devam değil gel dedim.
Hayır hayır bırak gitsin.
Hadi ikiniz dövüşmeden böyle bitireceğiz siz inşallah.
Emine sen geleceksin buraya gel.
Şunu bir çevirir misin tersini şunu?
Bırakıp gideceğim ya. Ulan yufkada etmedim ama mayanı çevirmesini hiç sevmem.
Şunu. <laughs>
Aha yandı ellerim.
Ben
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ellerim kalmadı.
ileyenleri yıkayacağım.
Sonra verin de. Koy koy sonra verin de bir şey olmaz.
Ellerim kalmadı.
Yıkayacağım ileyenleri.
Şunlar.
Ne?
Şunu tersini çevir.
Olur öteki götürü sonra çağıracağım.
Ben ileyenleri yıkayayım. Siz güzel beceriyorsunuz.
Dur.
Beceriyorsunuz, beceriyorsunuz.
Şunu. Geçen tam oraya attım. Ben oraya ekmek atacağım.
Ben ileyenleri
Ben yandım tuttum diyor. Bunlar ta ekmek attım devam deyip duruyor. Vallahi yanık yanık attır attır onlar.
Yanık yanık atma canım.
Yanıyorlar işte.
Yapma canım.
<laughs> Durduğu yerde onu çevir bunu çevir diyor.
Sakin ol. Şunu ters yanına çevir şöyle. Kız oraya gel gel. Gel öyle öyle ettireyim.
Kız yetişemiyorum diyorum. Habire atıyor birisi. Öteki de yapıyor yapıyor diyor.
Hadi abla şöyle çevir bir. Şöyle et. Şöyle.
Benim bir tane şey yok mu?
Ya hadi bir al kız. Şunu yandı. Bir çevir.
Elim yanacak elim kız.
Ha anneni al taşın üstüne koy ha.
Bu pişmeyik işte.
Tamam işte taşın üstüne koyacağım onu.
Taşın üstüne hangi yerine koyacağım ben?
Ha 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 derim. Sakin sakin.
Motora taktıracak yine beni var ya.
Sakin sakin.
Sakin sakin diyor ya.
Gülsüm, Gülsüm, Gülsüm.
Kız ne? Ne?
Emine'den de kötüymüş şimdi. <laughs>
Gel bir.
Vallahi Emine Emine derdim. Bu Hatice Emine'den betermiş be. Vallahi Emine var ya.
Öpüp başının üstüne koy işte beni.
Öpüp de başıma koyayım ben Emine'yi. Gel kız sen de bırak. Şimdi konuşturacağım ben seni orada.
<laughs>
Yanık yanık attır attır onu da görürsün. Ha yandı işte daha. Gördün mü?
Yanmasın ya.
Yetişemiyorum kız.
Gayet başını döndürdüm kız Hatice.
Ana!
Ne yaptın Emine ben de?
Vallahi başımı döndürdünüz. Yanık yanıyor yakma. Çiğ kalıyor çiğ kalıyor.
Habire Yere dürtecek gördün.
Al yaktın Emine.
Yandı. Ben görmüyorum buradan tersini.
Şunu alın da yapın bari bunu mahvettiniz.
Al şunu. Ben açacağım sen de gel. İkiz, ben atarım ikiz. İkiz bir çevirin buraya.
Nereye?
Ben ikiz çevirin. Ben orada tek başıma yetiştiririm.
Ya boşuna mı getirttim?
Hiç. Yağlamanı yap ondan sonra ikiz çevirin oraya.
Hadi şimdi hemen onları kızartın.
Ben yandım.
Heh.
Tamam.
Buna bak lan.
Şey oturun yazacak onu.
Vallahi göstereceğim şimdi. Beni koyuyordular habire makineli gibi atıyorlar.
Hani abla.
Makineli gibi yakma Gülsün, çiğ kalmasın Gülsün.
Hangisi?
Heh.
Şuna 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 bir bak.
Bazlamayı bir kere oklavayla değil elinle astığın zaman daha fosur fosur olur.
Al, bak bakalım bir buna. Ha, Emine endel olsun da öyle al kız.
Ay.
Ben burada yaparım böyle, o orada yapıyor öyle. Emine şuna.
Yok.
Şuna şuna.
Yanlış onu al al al.
Al onu Emine.
Alacağım bir de.
Kedi açın kadını.
Al kız.
Kadın eli yandı.
Kıza. Kız arkana at onu, olmuş mu? Şunu al şunu. Emine yakma ha. Ne böyle?
Ekmeği pişirdik gittik bayağı da kavga edeceğiz.
<laughs> Emine şunu içerisine çevir. Olacak hadi. Şuna şuna bak.
Olmamış daha.
Bak bak ona bir ya.
Olup gidelim. Bak böyle şişsin sacın üstünde işte biraz
E ben alemde. E işte o alıyor şimdi, ben almıyorum. Ben böyle kızart da öyle al diyor. Bu ben orada kızartırım dedi. Sonra baktı aklından gelemedi.
Hayır, ucu kızardıktan sonra orada kızardırım ben üstü. Bu tarafı kızardıktan sonra.
Sen at atça şuraya bir tane daha.
Hafif kızarmaya başladım hafiften öyle alırım ben kenara.
Şuna bak Talip abla bu o, şuna bak.
Olmamış daha kız işte dursun
E sen de durasın gelmeye orada biliyor musun Hanif abla? Sen de durasın.
Hafiften kızardık yer alırım ama hangi birini alacağımı şaşırdım.
Oo.
Döndürüyor şey yok. Adamın eli yanıyor adamın eli.
Elinle yardım et canım. Kız elin yanar be.
Bizim elimiz ince ince bulaşık yıkaya yıkaya.
Maşallah şeye baksana ne güzel de bizi yaptırıyorlar.
Hani?
Elle diyor ama maşallah.
Tabii elle yapılır mayalı.
Bazlama maya elle yapılır.
Elle yapıyor adam.
Fosur fosur kabarması için.
Bak.
Emine şunu önüne çevir de ben buna bir daha atarım.
Bir de şeylik yapıver ana şöyle.
Nasıl duymadan nasıl çevireceğim haçak?
Elimi açık da birbirinize kavga edin.
Şuna bak şuna bir şuna bak.
Ya, yanıyor kız diyorum, hiç o taraflı olmuyor.
Acılı değil.
Şunu çevir, onu kaldır, bunu ettir diyorlar.
E şiş sende canım, bende mi?
<laughs> E şiş bende olsa şiş kendi mi çeviriyor?
Yani.
Yani değil mi Emine?
Yani. Şiş kendi çeviriyor. Ay düştü işte.
Bak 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 bak.
Gözgün gözgün bir şey olsun.
<laughs> Ayağının başını döndürdü hemen. Hüsnü abla şuraya zeytin şeyiyle süpürmüşler.
Hani nerede şey?
Hı. Hanife abla. <laughs> Hem onun niyeti bozdu geliyor önüne doğru.
Yes. Dur.
Beni de desteklen, tek başına olacak bir şey değil orası. Haydi gitti.
Şunu. <laughs> Desteklen değil. Destekleyiz zaten. Atacağım yine bak.
Desteklemiyorsunuz beni.
Acı etmiyor.
<laughs> Nefes aldırmıyor vallahi.
At. Kız akşam oluyor, akşam evimize gideceğiz. Ama at.
Dur, atacak yer yok ama.
Tamam at sen bir. Korkma sakin ol. <laughs> Kaç tane kaldı? Tamam daha varmış.
Şey
He, orada var. Oraya ayırmışsınız. Onları en son atalım, bir yiyelim, ondan sonra gidelim.
Hani, ha, onlar ayrı.
Evet.
Tamam mı? Hemen şu önde oldu.
Olmadı daha.
Ha, öbür tarafında. Şuna şuna. Şuna.
Daha olmadı.
Bak başım işte
Sakin ol. Arkadaşlar.
Burada pişti daha burada.
En sonunda
Şey burada.
bitmeye yakın bir kavga ediyoruz. Herkes dağılıyor. Hatice önce bir kavga çıkarıp da dağılışıp gitmemiz lazım.
Değil mi?
Şimdi bittik yeri çıkarmam boşuna.
Bence boşa dağılmış.
Üç yön ekmeği de koyduk içeri zaten.
Aynen.
Teyzesi geldi nazar değdi.
Mayalıydı koydunuz. Ah.
Mayalı yapılana kadar bak o kadar gene olur daha yukarı değil mi?
Evet.
İşte bu bir de biraz daha da erken oturmuş olsa o maşallah olur.
Ama yok, hayır, mayalı çabuk ürer.
Ama bunu komşular yiyecek kız birbirine.
Ama mayalı çabuk ürer.
Ha, şöyle bu kadar oldu.
Mayalı çabuk ürer kız.
Hayır, böyle gele gele ne kadar
Ama 10 tane 15 tane börek yapasa bir döküm ekmek pişirir.
Aynen
Börek çok uyanıyor.
Oo, yaktım.
Yaktınız. Benim kadar beceremediniz be. Bana yakman diyordunuz ya, işte yaktınız işte, gördünüz mü, yanıyormuş.
Yanma.
Şey ya, bir tane daha döndürgeç lazım.
Emine şuna bak.
Endenin altına acık çek.
Tamam çevir şey yapma.
Çok yanıyor bence altı.
Sizi bu baştan isteyin baştan.
Hatice bir dur motor bağlama.
Tamam.
Azıcık saçla bitsin.
Tamam.
Elinle o koval yapma. Elinle pıt pıt et.
Sakin ol.
Bak. Elle yapma.
Tamam tamam yeter. Ha. Ben elle de açsam şeyle de açsam sen öyle bak çevireceğim.
He, burası kalın olur. Orası ince olur.
Olmaz olur.
Olur.
Olmaz olur. Sakin ol. Yavaş. Heyecanlanıp şurada kalktınız. Olmuş mu? Şuna baksana. Şey hani fazla.
Olmadı ya.
Orayı nasıl yaktınız ya? Hanginiz yaktı?
Oradan düştü de araba değil.
Bir şey olmaz oranın yanına alır. Üstünü üstünü.
Sen ben de dikkat et kokuyor.
Kapat. Azıcık uğraş bir ya. Aa, hiç uğraşmadan atıyorsun. Azıcık atıyorsun. Azıcık atıyorsun. Azıcık bir uğraş uğraş.
Hadi birer yağlama.
Yağlama ne? Nasıl yağlayacaksın?
Yok kız böyle değil.
Aa, bak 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 zengin olacağım. Zengin zengin.
Belki o ekmek bizim olacak ne biliyorum.
Bak şey olanlar kabarır pıt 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 eder.
Ne demek istiyorsun sen?
Hani bu şekilde pıt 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 elinle yaparsan onlar daha puf puf
Şunu şuraya bir tane daha atsam mı?
Oklava söndürüyor.
Yok,
Dur. Acele etme.
Şuna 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 bak şuna bak.
O daha yeni
Şurası şurası. Orayı çevirdim diyor. Ha. Ha öyle.
Şöyle azıcık da şöyle. Şunu.
Şuradan at bir tanesini.
Şunu Gülsün abla sadece şöyle çevir.
Tamam tamam dur. Daha yeni çevir. Dur.
Öyle mi?
He, hele bir dur, daha yeni attım onu. Hamur olacak şimdi, üst üste atıyorsun ancak.
Sakin sakin ol komşum.
Bu olmuş kız, bu olmuş, al bunu.
Hayır sen sadece kızın karıştırmayacaksın billah. Sen buraya gel Emine teyzenin yanına kapat. Sen ötekini arayacaksın. Kapıyı çek gel.
İşte aramayın diye, aramayan diye işte.
Bitti.
Aramayan, tekrar uğraşmayan diye öyle dediğine.
E olsun. Olsun. Çünkü çocuğun bu böyle diğer aklını karıştırdı.
Evet.
Emine bak. Bak sen.
Şimdi Hatice ne yapıyorsun onu? Yağlı. Şey mi?
Katmer.
Katmer mi yapıyorsun?
Evet.
E bize de yap bir iki tane.
Ha.
Katmer yapacağım canım.
Hmm.
Evet bize de yap.
Bunlar ya.
Söyle bir çay koysun. Hani bırakma.
Valla ne çay Emine ya?
Telefonum çalıverdi.
Ha?
İyi.
Çay burada mı içeceksiniz şey?
He?
Burada mı içeceksiniz?
Yok yok, içmeyiz, gideriz biz.
Aynen ya.
Yo, eve atarız kendimizi.
Ben de gideyim bunlarla o belirli yere kadar, ben de ondan sonra eve gideyim.
Ne çayı? İçtik çayımızı mayımızı
He?
Belki pazardan alıver bence sen.
yedik, eve gideriz.
Ben mi? Yok, elimde taşıyamam. Dinle bir. Eve gideyim de şeyse yarın cuma pazarına giderim ben. Evime gideceğim canım, bu belirli nereye kadar gidiyor sonra gideyim.
Çay işte gitmeyeceksen çay içeriz dedi.
Aa,
Biraz önce telefonum çaldı. Arkadaşlar dur bir anlatıvereyim. <laughs> 2 dakika müsaade dedik.
anladım.
Şimdi açtı Hatice. Dur. Heh, at bu arada. Şimdi açtı Hatice, içine yağını sürdü, dürüp koydu bu şekilde. Şimdi bunlar az sonra açacak. Bunlar katmer olacak.
Şeyden
Evet.
İnsanlar olsun diye
Şöyle kaç tane? Onlar katmer mi olacak?
Hı?
Tamam. Bazlamalarımız bu şekilde pişti. Biraz düzenimizi tam tutturamadık ama bazlamalar. <laughs>
Evet. Sabredemedik.
Evet. Azıcık da altı da çok mu yandı acaba Emine?
Böreklik bunları yazacağım.
Şimdi 2-3 tane de şurada böreklik unlarımız var. Vallahi her yerimiz un oldu. Bugün una belendik.
Un bedava bugün sanki.
Vallahi bu unlar gari ne olacak bilmiyorum gari. Bugün fazlaca unu şey yaptık. Heh, şöyle göstereyim Hatice'nin yaptığını size.
Dök dök diye azıcık daha dök içe
Bu şekilde katmerlerimizi. En son artık bizde ekmek piştikten sonra yapılır katmer, gözleme. Çünkü biraz oyalar çünkü bunlar. Şöyle bir 5-6 tane de şeyimiz var. Şöyle göstereyim. Hamurumuz var. Şöyle iki tanesini önüme aldım. Şöyle börek içimiz var. Şöyle göstereyim. Börek içimizden karışık.
Çapkanı biliyor musun?
Şu şekilde peynirle beraber lor peyniri ve otlu sanırım.
Bak
Şöyle börek içimizden koyacağız.
Maşallah Hatice'min elleri de hızlı. Oh, ellerine sağlık. Şimdi onlar azıcık dinlenecek değil mi orada?
Hı hı. Şurası şey olabilir.
Hı hı.
Çenemize zarar ver, elimizden fazla. Elimi çenesinden fazla.
<laughs> Emine hemen laf atmadan olmaz orada. Olmaz. Evet.
Benim yetiştirmem lazım.
Çenemiz de var, elimiz de var değil mi Hatice?
Aynen.
Ay benim kızcağım gelmiş.
Ya
Geldin mi annem?
Evet, kızımız da geldi.
Ne yaptın annem? Hızlı mı geldin?
siyah ceket koçuk.
Yoruldun mu çocuğum? Abi çocuğum benim.
Hoş geldin.
Hoş geldin anneciğim, gel.
Hoş geldin. Geç hemen bazlamayı.
Gel annem. Evet. Evet, bu şekilde yapıyor. Azıcık seyredin gari değil mi Hatice?
Hı?
Azıcık senin yapışını seyredeyim artık.
Seyret.
Çünkü yorul.
Böreği yaz dedik, yazmadık.
Yor. <laughs>
<laughs>
Senin şeyler bitsin önce, katmerler. Börekler hemen bir şey.
Yağlanacak ama o saçta yağlanacak onlar.
Börek de yapıyor.
He?
Börek de yapıyor.
Endeki de. He, böreğin dışı da yağlanacak işte nasıl olsa.
Yağlanacak mı? İyi, tamam, sordum.
İki izleyen dedim sana, hemen hemen oradan bir laf sokuşturması olmayacak ya.
İçeride kim var?
Büşra var
Çocuklar var anne.
Çantayı bir sallayayım.
Geçebilirsin.
Çantayı bir sallayayım.
Çantayı mı? Şuralarda. Şuralara bir yere koyuyor. Sandığı ters çevir. Şu kasayı ters çevir de oraya koyuver. Çok güzel biliyor musun içeri girmeye?
Tamam mı anne?
Salla oraya bir yere.
Ben onu yazar da. Ama şey, bu yağ yetecek mi? Sen yağ mı getirip geleceksin?
Getiririz, getiririz ya.
Azıcık üstünü yağlayalım ya cicim.
Aa, adamın eli tutulur mu? Zeytinyağcı adamın. Oncacık zeytinyağı ne olacak değil mi?
Sen bu işi otur bak gel.
Çok çok otur sen. Otur ablam sen, otur otur otur.
Otur sen otur.
Otur prensesi bir otur ben nasıl üstü batık değil.
Kız otur.
Otur oturun üstü senin şeyin batmasın şurada.
Abu senin üstün batmasın diye.
Üstü temiz ondan kızım değil.
Ne düşünüyor?
Abu sağ ol.
Aban niçin gar abanma.
Şuraya çekeyim.
Abi sağ ol.
Kimle?
Aban
Şöyle şimdi katmerlerimizi de yaptık. Gülmekten ben videoyu açamadım. Şöyle katmerlerimiz pek güzel oldu. Yağı sürünce.
İnşallah o da dolarsa da.
Şöyle birkaç tane bazlamamızla yaktık gari. <laughs> Çevirmesi nasılmış Emine? <laughs> Zormuş değil mi?
Beceremedim değil mi? <laughs> Orayı söylemiyorum.
<laughs> Şimdi gözlemelerimiz de pişiyor.
Allah'ın talaşı çıktı.
Gözlemelerimizin içine azıcık bolcana koydum ben de.
Şunu ver de kalıbımı dolduran bari ben.
Al ikicik yazı yapma. İki daha çekiver. Al.
Nereye çekiyor?
Heh, iki üç daha uzatıver. Şimdi bir tane.
Yarım ay gibi de yapardım ben bunu.
Heh, bir tane kaldı şimdi. Bir tane bezemiz kaldı.
Odunu çek.
O bezeyi de attım. Odunu çekiver Hatice istersen.
İçi ver. Odun.
Al.
Orada var bak bir sürü insan.
Gitti.
<laughs>
Saç gidiyor.
Saç
Saç gitti kız.
Saç yıkılıyor.
Bugün var ya bitirene kadar biz.
Kız odun dikildi kaldı. Odunu çek odunu.
Odun azıcık bir.
Nerede bak? Odunun sokuşunu alsana.
Odunu çek dedik dikti.
Emine ona. Şş, bunu az mı koydun yavrum?
Ay bugün bizi gülmekten var ya.
Bu iç kaldı ya, hamur yok ya.
Heh.
Var ya ha?
Ona azıcık,
Neyse.
Ya bezi var.
Ha iyi.
ona azıcık yağ.
Tamam.
Bir tane daha var.
Bez,
Tamam.
Heh.
yağı dök içine olmadı. Gerçi dışını yağlıyor ya.
Ya dökeceğiz sana.
Hatice katmerleri yaptı.
Ender'den dökelim.
Şimdi iki böreği de yapsın. Gerisini ben yaptım.
At at yana.
Bir şey geldi.
Heh.
Az dökün iç işin yağlanmaz.
Allah yandım.
Sen de aynı yere döktün bacım.
Şey altı çok yanıverdi.
Kaldı.
Mide öyle oluyor. Bugün göz nazar nazar üstümüze. Kimin nazarı değdiyse bugün bize.
Allah iyi demez şu kandil günü ekmek zamanı mıydı?
Şu yan tarafta değilse. Geldi geldi.
Kiminse nazarı değdi.
O kem gözüyle.
Vallahi çok günah ama.
Şimdi kokma hemen yağ indi millet
Tabii. Keşke yarın öyle yapsaydınız kandil günü işte çok günah.
Neyi?
Bu ekmeği her yere dağıt gitti.
Gelen isteyen oldu da vermedik mi?
Hiç.
Gel yedi yedi çor çocuk komşular falan herkese verdik gelenlere.
Herkese veren biliyorlar.
Gelenlere verdik, Allah kabul etsin.
Orada cuma şeyine çıkın oradan birer verin ıslan ıslan madem.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Gelene boş dönme.
Sırma Hanım şuradan git içeri.
Ne yapalım, kadıncağız bugün izinli, anca bugün pişirebiliyor. Ne yapsın?
Aynen anca bugün.
Bu bir şey oldu kız Hatice'ye. Hayır. Sabah olalı yaptığımızı dağıtacak kandil diyorlar.
Verdik verdik geri. Allah kabul etsin, komşulardan gelen falan oldu, verdi Emine.
Sevap sevap.
Aynen.
Allah kabul etsin. Teyzenin birisi geldi. Ben dedi hamur yoğurup geleyim dedi. Acık 3-4 tanecik dedi. Yani üşenmezseniz dedi. Böyle Emine de dedi niye yoğurup geleceğim? Buradan verelim dedi. Kandil günü hayır olur dedi. Teyzeme de verdi.
Sen git çevir bakalım yandı ya yazık yanıyor.
Allah kabul etsin.
Attığınız yanacak şimdi.
Emine baksın gar bakayım diye diyor.
Yanmış baksana yazık.
Şimdi şöyle.
Bakmasın. Demin dediğimde bana kızıyordu.
Böreklerimiz de şöyle yağı görünce çok güzel kızardılar. Bazlamalarımız da yine fena olmadılar canım. Şöyle göstereyim.
Anaya bak leğene katmış. Ha bunu poşete döküyor.
Şu şekilde.
Yerinde evinde bırakacağım.
Yanık çevir onu.
Arabayla geliyorum diye.
<laughs> Yanıkmış. <laughs> Vallahi
Arabayla gelmiş mi?
Arabayla geliyor. Ben de onu bekleyin.
3-4 tanesi falan yetişemedik.
Şimdi götürecek.
Hatice'nin hızına yetişemedik.
Beni de götürecek ya.
Ne yapalım biz değil mi Emine?
Ben de şeyden
Buradan nasıl eve gideceğim?
Hatice'nin hızına yetişemedik diyorum.
diyorlar.
Evet, evet.
Üstünü döşedi de döşedi. Ben kaçtım, Emine kaldı.
Onun o tarafında.
<laughs>
Oturuyor.
Evet.
Sacın başında. Aslında Hatice'yi geçirmek lazımdı o sacın başına bazlama yaparken.
Baktım arabayla gelmiş midir acaba diye baktım. Dışarıda göremedim arabayı.
Nerede kız? Arabayı nerede koydun kız?
İleride.
Ha işte baktım da
Garantiye.
Arabaya güveniyoruz. Yorulduk.
göremedim arabayı.
Ha, garanti yere koydum arabayı.
Baktım da göremedim arabayı.
Kızın da dua ediyormuşmuş.
Acaba arabasız mı geldi eve nasıl yürüyeceğim diye şey yap.
<laughs> Abi çocuğum benim.
Acaba dedim şey yapmasam gelmesem.
Olmadı beri yüzün asıl asıl hamur asıl beri olmaz.
Ha.
Ha asıl ha.
İnne iple getire geçin.
Hatice.
Dikeceğim.
Hadi, evvel Emine birdi, Hatice oldu, iki oldu. Bir de ablam daha geldi, üçlendi bunlar.
Bir tane makara aldım ben Diriman'ın 30 lira.
Doğrudur.
Üç.
Vallahi ya. O ne be?
Her şey pahalandı, her şey.
Haberiniz olsun. Ekmek bitti. Böyle diyeceğim.
Hadi öyle mi olurmuş?
Geçmiş olsun.
Evet, haberiniz olsun.
Hadi, hadi haberimiz olsun. Hadi ekmeğimizi pişirdik.
Saca da diyeceğim ama.
Haberiniz olsun ekmek bitti. <laughs> Saça da vurun günah.
Vurdum.
Onun başı gelme. Ha, bitmedi ama onun görevi.
Tıkıtırlarmış. Hani tamam işte onun iki tane kaldı. Haberin olsun bitti dermiş.
Evet.
Ya? Hani bir daha olma dermiş.
Ay Allah ağız tadıyla yedirsin Emine.
Kız saçın ucunu sen mora mı boyattın, ne yaptın?
Şu anağın kız götür. Bu anağın.
Allah aşkına, Allah aşkına. Kızın saçını da çek bir de.
Ya kızımın saçları güzel canım, yakışıyor.
Tövbe estağfurullah. Böreğin yanına koyuver.
Ay Allah'ım.
Hatice valla saç örtü düzlemekten fena oldu. Oo, seni çekiyor, öyle çekiyor.
Şimdi videomu kapatayım gari sevgili
Çekmedi ya. Çekildi
Çekildi ki.
takipçilerim.
Çek.
Şu şekilde bazlamalarımızı ve gözlemelerimizi şöyle pişirmiş oldum bahaneyle bugün.
Buraya zaten baksana yeşil burası imamla kadar bayağı bir. Üst üste giydirdim üşüdüğümden böyle. Bunlar hep onun zaten.
Şöyle doğal bir video oldu bugün, en doğalından.
Oh. Tırmanım buradan bir tavuk kap gel.
Nereden?
Nereden diyor?
Neyse bakalım
Yanlış adama dedin
Her yerde var diyor.
canlar, bir dahaki videolarımda görüşürüz.
sen onu.
Yanlış adama dedi. Zaten evet bir öyle yaralı var mı Ayşe?
Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ne oldu gene, ne put kırdı acaba? Ay.